Yeni bölümden hepinize merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım bölümü izlerken güzel ve keyifli vakitler geçirebilirsiniz diyerek bölümümüze başlayalım. Geçen bölümün sonunda altmış günlük bir lollipop çıkarmıştık. Üzerine üç tane pet efsunla, üstüne de şöyle hemen açalım sizinle beraber bakalım nelerimiz varmış. Şöyle geldiğimiz zaman beş tane enderimiz var. Bir tane soylu, bir tane antikamız var arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gibi şu karakterimden bir tane altın kain almayı başardım. Şu anda fiyatını bilmiyorum. İlk sandık olduğu için açılır arkadaşlar. O yüzden açacağım. Umarım güzel bir şey çıkabilir. İçeride ne var bakalım beraber. Sizlere dostlar söyleyeyim. Ee, ay taşı, titan dioksit, akik. Ondan sonra bir tane kuşak çıkabilirmiş. Ee, petler çıkabiliyor, yumurtalar çıkabiliyor. Bir de değerli destansı, en önemlisi ejderha kerpetin artılı çıkıyor. Belki de büyülü metal vesaire falan varmış. Güzel ödüller, bakalım bizim şansımıza ne çıkacak diyerek şöyle gelelim. İlk antikamıza vurduk. Görene çıktı, baya kötü. Ender yeşim, ender safir, elmas, safir, elmas dedik. Bundan da yontulmuş verdi. Vurduk. Hocam yapma, gözünü seveyim. Bu ne ya? Nedir ya hocam? Allah aşkına yani olur mu ya? Envanter birazcık elli altı, kusura bakmayın, düzeltelim şöyle düzeltebildiğim kadar. Ayıp etti bu arada. Ama neyse, ilk dakikalardan ağlamayalım hiç. Şöyle ender elmasımızı vurduk. Bak bunu da yaktı. Vallahi ayıp üstüne ayıp yapıyorsun ha. Vallahi ayıp üstüne. Bari buradan bir tane ver. Gönlümüzü al. Tamam. Bir tane buradan ver şimdi bize. Bu da bir seksen M civarı yapar. Güzel. Burada yokmuş. Burada var mı? Burada da yok. Yani Allah bereket versin diyelim. Ne yapalım? Aa, durun bir saniye. Burada varmış. Bu da geçerse iki buçuk won. Ne yazık ki o da olmadı. Bir wonluk kazancımız var. Neyse hadi başlayalım. Hatırlarsınız en son bir tane pazar kurmuştuk. Oradan bizim on x'imiz satıldı arkadaşlar. Mid son x'imiz. Geriye kalan iki tane elmasımız var. Onlar harici herhangi bir şeyimiz kalmadı. Efsanevi'de ise hiçbir şey yok. Antika'da ise sadece yakut kaldı. Yakutların şu anki piyasası da dört won seksen sekiz emlere kadar yükselmeyi başardı diyelim. Şöyle dört seksen sekiz çarpı burada kaç tane var? otuz bir tane mi var sanırsam? sekiz, on altı, yirmi dört, yirmi yedi tane varmış arkadaşlar. yüz otuz bir won yapıyor. Bende de kırk beş won var. yüz seksen yüz seksen beş won civarı paramız var gördüğünüz gibi. Ben bu bölüm şunu değiştirmek istiyorum. Buraya arkadaşlar kusursuz sadece pub server'de bir tane yeşim almayı planlıyorum. Çünkü yapacağım farmlar şu anda Yılat, Z Ç ve uyanış farmı olacağı için yani o yeşim bizi acayip ön plana atacak. Zaten lazım da olacak. Hem pub serverimizi açacak hem de rüzgarımızı artacak. O yüzden ilk hedefimiz kusursuz yeşim olacaktır. Birazcık pazar kurayım. Ondan sonra tekrar karşınıza geleyim. Yani birazcık pazar kurmak diye bir cümle yok da neyse. Şu altın kainin fiyatını merak ettim. Acaba ne kadar çöpe attık? Eğer ki iki won falan sağlarım bu arada da. Umarım o kadar pahalı değildir. Şöyle K'yi de yazalım. Çıkmayacak galiba. Altın kain sandığı dediğimiz zaman yapma lan.
Abo. Neyse kasarız da. Ben bari birkaç tane daha çar koyayım ama bu ne lan dört won. üç günde bir tane alsak Allah bereket versin. Neyse gelelim yakutların piyasasına göstereyim. Ulan dört won seksen sekiz emre sabahleyin düşürmüşler. Olsun olsun olsun. Yeşimimizin fiyatına bakalım. Sizlere bir de yeşimi göstereyim arkadaşlar. Misli ejderha yeşim dediğimiz zaman duvarları gördüğünüz gibi otuz yedi won otuz sekiz won civarına gidiyor. Ben E P absorbe alacağım. E P absorbeler birazcık fiyatları aslında saçma şekilde yüksek. Şöyle göstereyim sizlere, yüz sekiz won. Mantıksız ama öyle. Şu arkadaşımıza bir yazacağım bakalım. E şunu alırız yani, verirse niye almayalım. Şu artı dörtmüş. Şu artı, bunu alırız mesela. Hem yanında E P üretimi de var. Çok önemli mi E P üretimi değil ama bir yazalım, en azından duvarından iyidir. Ve üç tane P T S'una çıkarmıştık. Bu fiyatlar şaka mı arkadaşlar? Geçen gün bunlar on üç, on dört, on beş wondu. Neyse kalsın. Oradan da bizlere bir sekiz çarpı üç dediğimiz zaman da yirmi dört won mu? Evet, yirmi dört won para geliyor. Allah bereket versin hocam, hiç çoktan iyidir dedik. Şöyle şimdi birkaç tane zırh bakacağım, bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Sizlere son durum raporunu vereyim. Geçen bölüm kaskımız ne yazık ki artı dokuz olmayınca ben dedim ki ben bir tane artı dokuz kask alayım. Bakalım şöyle bir efsun var elimizde birkaç tane. Belki onlarla gelir. Zaten fiyatları on üç won. En kötü değişmelik fiyatına geri sallarız. Şöyle bakalım, artı dokuz, beş efsun. Alalım hocam bunu. Ya da bir bakayım S T R'li var mı ucuz fiyata? Varsa onu alırız. Efsun değiştiririz. Belki o şekilde gelir. Bir bakayım geleyim. Yani şu anda onlara para kaçamam arkadaşlar. Önceliklerim farklı. yirmi sekiz yirmi dokuz won, otuz won civarında var. O yüzden ben bunu bir alıyorum. Şöyle umarım bir on beş rüzgar gelirse ilk aşamada işimizi çok rahat görür. Bir indirim efsunları da geliyor. Fazla şansımız yok. Umarım güzel efsun yakalayabiliriz. İlk başta bir bağlı vuracağım. altı rüzgar. Rüzgar on beş geldiği zaman kalırım bu arada arkadaşlar. on ateş geldi vesaire vesaire. Değiştirdim. altı ateş. beş kanama herhangi bir şey yok. dört rüzgar bağlı daha güzel diyeyim ederim. Bir tane şundan vurayım. Şurada şimşek vesaire falan var. Neyse bunu seçelim. Sen kötü. Bunu da vurduk. on rüzgar kötü. on beş rüzgar kesin gerekiyor. Gene on rüzgar. Yani vallahi bağlı efsun. Helal olsun bağlı efsuna. Şöyle vurduk. altı şimşek geldi. Vurduk. Yok hocam, vurduk. on şimşek vesaire vesaire. Çok kötü. Elimize patladı yani. Evet, şöyle pazarımızı aktif hale getirelim. Buradan da Feraset kardeşime çok teşekkür ederim. Son videoyu çok beğendiğini söylemiş. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Yani güzel bir like, güzel bir abone sayısı ve çok güzel bir izlenme geldi. Hepinizin eline koluna sağlık arkadaşlar. Çok teşekkürler tekrardan. Şöyle sizlere pazarımı da göstereyim. Neleri kurduk? Hemen açıyorum. Evet, pazarımızın güncel değeri iki yüz ve iki yüz elli won civarı arasında bir fiyat vardır. Sizlere şöyle hızlısından fiyatları göstereyim. Yakutları dört yüz seksen bire kurdum. Belki bir gün falan bekletir ama sıkıntı yok. Yani zaten şu anda yeşimi daha aramaya devam ettiğim için sorun yok arkadaşlar. Şöyle kirin ayakkabısı vardı elimde bir tane. Bunu da piyasaya sürdüm. Şu andaki ihtiyacım olmayan itemlerin hepsini pazara tek tek ekledim yani size öyle söyleyeyim. on üç won, on iki won, bir won diyelim buna. on üç won, on sekiz won, Bunu yirmi beş won. Bunu ben zamanında beş ya da altı won ne almıştım. yirmi düşüş, dört savunma, otuz Zodiac canavarlarına karşı güç. Tam aslında Zodiac için yani birebir ama ben daha uygun maliyetler diyeceğim, rahat olun. Şöyle bir de bunu koydum dört buçuk won'a. Bakalım bir birazcık bekleyelim. Zaten daha yeni kurdum, on beş dakika oldu. Bir dört beş saat geçsin üzerinden. Ben de bu sırada gidip yan çarımla kaynak katılayım. Çünkü güzel para varmış. Beyler çok fena hasta oldum. İki günden beri bilgisayarı sadece girip şu e, kaine katılmaya çalışıyorum. İki tane de alabildim. Şu anda dört tane karakterimden katılıyorum. İki tanesini aldım. İki tanesini yarın alacağım. Şöyle ödüller diyelim. İkinciyi sizinle beraber aldık gördüğünüz gibi. E, birkaç tane daha var bunda ama şu anda üzerimde altın olmadığı için, hani para olmadığı için oynayamıyorum gördüğünüz gibi. Onlar da kalsın. Şuna tekrar depoya atayım. Şimdi en son pazar kurmuştuk hatırlarsanız. Yakutların hepsini pazara kurmuştuk. Hedefimiz mükemmel bir şey almaktı, yeşim almaktı. Pardon, kusursuz bir yeşim almaktı. Şimdi bakalım onun piyasasına bakacağız. Şöyle şunlara bir pazara koyalım ilk başta. Ondan sonra başka koyacağımız bir şey var mı? Yok. Hemen bir karakter atalım. Orada görüşelim. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Ortalama bir buçuk saat sürüyor arkadaşlar eldivenle beraber. E, bu sırada E T P'de yapıyorum mesela. Şu üç karakterimle katılıyorum. Bir de şu karakteri bugün aktif hale getireceğim. E, E T P yapıyorum. E T P'den nereden baksanız bir haftada bir on on beş on arası para gelir. Şansımıza göre tabii ki değişebilir. Daha da artabilir, daha da düşebilir. Ama ortalama o civarda. E bir de üç günde bir en az kain geliyor. Oradan da bir üç won tanesinden kazanıyoruz her karakterden. O şekilde şöyle bütün yakutlar satılmış. Pazara kurduğumuz daha doğrusu. Üzerimize daha üç tane daha var. Şu parayı üzerimize alalım. yüz seksen sekiz, yüz doksan sekiz, iki yüz wonlara aşkın bir wonlara ulaştık. Hemen şuradan gelelim. Ejderha yeşim taşı diyelim. Ejderha taşı simyası diyelim. Kafadan uyduruyorum bir şeyler. Yeşim diyelim. Mitsi bakalım. Amacım H P absorbe yüzde yüz olması gerekiyor. Bir de yanına bulursam eğer ki ne olmasını isterim? yüzde iki H P isterim. Şu anda en düşük yüz iki won'dan başlıyor gördüğünüz gibi. Ee, yüz yirmi won'a var ama H P absorbe yok. Şu mesela yüz yirmi beş won'a güzel. En azından hani düz almaktansa yanında bir H P üretimi, H P yenileme şansı var. Ama benim istediğim tam olarak sizlere göstereyim arkadaşlar. Şu aslında bu ama iki yüz won da çok pahalı yani. iki yüz won'un da adı var arkadaşlar. Bilemiyoruz. Bekleyeceğiz bakalım biraz daha. Belki piyasaya düşerse. Dayanamadım. E T P olunca arkadaşlar dayanamıyorum yani hassas nokta M T P. Şöyle toplamda kaç tane varmış bir bakalım sizinle beraber. Ee, on, yirmi, otuz beş tane var. Bunları açalım bakalım. Belki bir tane daha antika yakut çıkarırsak oradan da bir beş won'a yakın kazancımız olacak. Şöyle açtık. Altyapıya bakalım. Sizinle beraber vuralım. Hiç kaydı kapatmayayım. Zaten çok bir şey çıkmamıştır. Şöyle vurduk geçti. Vurduk yandı.
Yandı. Oğlum yan. Oğlum ne yapıyorsun lan? Evet gayet oha Yakut'a maşallah. Bu da yandı. Ee, bu da yandı. Bu da yandı. Geçti. Yakut'u vurayım mı? Diğerlerini sizi hiç yormayayım. Geçti. Yandı. Yandı. Bu geçti. Oh, oh, oh. Baya yandı ya. Bu ne lan? Tamam. Yakut deneyemiyoruz. Elmas deneyim. Baya çöp oldu. Sadece bir tane safir aldık. Altyapısı varmış. Vurduk. O da geçti. Hadi şu yakutları da vuralım. Güzel. Buradan da bir kazanç elde ettik. Başka vurabileceğimiz bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Tamam. İyi iyi. Buradan da beş altı won kazanmışızdır diye düşünmekteyim. Fiyatlarına bakalım sizinle beraber. Aa, satsak arkadaşlar dört buçuk dört buçuktan dokuz won para gelecekti. Efsaneye geçirdik. Oo, dört won. Allah bereket versin. Bir de şöyle safirimize bakalım. Safirin tanesi seksen beş M. Efsaneviye geçirdiğimiz için de oradan da iki won seksen M. O da güzel. Buradan bir won'a yaklaşık bir para kazanmışız. Bunları da pazara ekleyeyim ben. Evet, buradan da bir yirmi beş won civarına yakın bir kazanç gelecek dostlar. Yeni günden hepinize merhaba dostlar. En son pazar kurmuş hatırlarsınız. Şöyle pazarımıza güzel satışlar olmuş ama ne yazık ki videolar aksıyor. Ben hemen sizlere sebebini aktarayım. Şöyle gördüğünüz gibi ilk başta altmış beş wonluk bir satışımız olmuş. Delenimiz gitmiş. Ateş ayakkabısı gitmiş. Cennetin gözyaşı kolimiz gitmiş. Buradaki simyalarımız gitmiş arkadaşlar. Bir de artı dokuz on üç won'a aldığımız kaskı satmışız. Toplamda altmış beş won bir para akışımız olmuş. Şöyle arkadaşlar, parayı aldığımız zaman da iki yüz yetmiş won'a yakın gördüğünüz gibi bir kasamızda para birikti ama şimdi benim öncelikli amacım şunu değiştirmekti bildiğiniz gibi. Kusursuz bir yeşim almaktı arkadaşlar E P Absorber ama inanın ki bir yok. Yani piyasada yok, bakıyorum üç günden beri dört günden beri bakıyorum. Her gün girip, hatta her dakika girip, böyle her dakika demeyeyim tabi de. Hani bilgisayar başına o zaman girip böyle bakıyorum. Hani dostlar E P Absorber mesela bir tane şurada Dupen kardeşimiz de var. Ama yüz won ve sadece E P Absorber var. Ben diyorum ki hani yüz won vereceğimi yüz elli won, yüz kırk won, yüz altmış won vereyim. En azından sağlam bir şey alayım diyorum ama o da yok. Bakalım hemen şöyle sizinle beraber. Bakın yüz otuzlara geldik. Hala yok. Şimdi yüz yetmiş beş won'a gördüğünüz gibi altı Efsun'da var ama H P öğretimi ve H P yenileme şansı var bunda da. Yani o iki Efsun çok etkili değil. Şimdi yüz seksene geldim mesela. Aynısı. iki yüz won'da da max H P'li var. E şimdi biri yüz won, biri iki yüz won, arada bir yüz won'luk var. Tabii ki bu yüz won bize katkı sağlar. Buradaki max H P yüzde on beş, yüzde otuz iki olacak. Bize etki sağlayacaktır ama o kadar para vermeye gerek var mı yüz won? Onu düşünüyorum. O yüzden ikisini de almıyorum yani. Arada derede kaldık. Hayır arkadaşlar, zaten bir de hastayım. Üstüne üstlük hasta olduk. İşe gidip geliyoruz. Vallahi keyifler kaçık arkadaşlar. Bakalım. Şöyle birazcık sandık aldım. Üzerime tanesi on yedi arkadaşlar. Ee, ne kadar var dersiniz? İşte bir ve dört beş wonluk bir şeyimiz var burada. İlk başta bir şu biyologdan bakalım. Bu stop en son dört tane kalmıştı. Ben dün verdim geçti. Bakalım bu geçecek mi? Ne yazık ki geçmedi. dört tane kaldı bu da. Bunu da illaki bitiririz. Şöyle geldik. Sizinle beraber serisinden açacağım, hiç konuşmayacağım. Bakalım, umarım bir titan yükselt veyahut da birden fazla gelir. İnşallah diyerek başlayalım.
Sadece güzel bir şey çıkarsa şey yapacağım. Şu anda bir tane oha. Oğlum o kadar envanter açtık, ciddi misin ya? Kaç ort? üç ort gelmiş. Şöyle boşaltalım hemen gelelim. Aldığımız yerden devam edelim şöyle. Hala bir tane sendioksitimiz e, görüldüğü üzere yok sanırsam. Şöyle bir tane buz alevi verdi. Bir tane daha buz alevi verdi. Ha, bir tane sendioksitit var. Sevinelim bari be oyun. sekiz ortalama demiş. Attık. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Yine boşaltıp geleyim. Ben çok cins bir adamım arkadaşlar. Bakın şu B K'lar mesela para ediyor ya. iki üç kuruş para ediyor, atmıyorum. Tutuyorum burada. Diyorum ki ne gerek var? Satarım, pazara koyarım diyorum. Pazara da koymuyorum. Bekliyorum öyle. Bir gün diyorum pazara kuracağım illa ki diyorum. Atmıyorum da yerde boşalmıyor. Satmıyorum da para da kazandırmıyor ama tutuyorum. Ben de böyle bir delikanlıyım işte arkadaşlar. Emek. Ben onu yaparken zaman geçirmiş miyim? Geçirmişim. Tanrı'nın meyvesi geldi. Güzel. Lafı tuttum bir anda. Bir tane zehir kılıcı ama kötü bir açım oldu arkadaşlar. Bakalım. Bakalım önde var mı? Yok. Bir tane kenet verdi. Bir tane Tanrı'nın meyvesi. Olsun ya. Güzel, eğlendim ben. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Devam. Bekleyeceğiz artık. Arayana kadar. Bulana kadar devam. Bunları yaparken de ben tabii ki boş durmuyorum. Hani girip böyle oradan bağıracağımı, o karakterimden bağıracağımı, bu karakterimden bağırırım diyorum. Giriyorum arkadaşlar. Bunda E T P'dir. Kain'dir. Onlara katılıyorum. Kain'de ortalama bir buçuk saat sürüyor. Bilmiyorum söyledim mi daha önce, söylemedim mi? Çünkü video arasında günler geçebiliyor. Ortalama bir, bir buçuk saat falan sürüyor bir kaini yapmak, yani şu beşli seti bitirmek. E T P yapıyorum. LOL atıyorum. O şekilde item aramaya devam ediyoruz. Kankalarım görev ödülümü bitiremedim ama bugün kalktım şöyle oynadım, beş tanesini de bitirdim. Ee, ve tokenımızı gördüğünüz gibi yani jetonu altmış ikiye getirdim. Çok şanslıydım. dokuz, dokuz ve sekiz aldım bugün üç tane üst üste. Şöyle buraya gelelim. Ödüller diyelim. Bir tane de altın kaynimizi üç fonumuzu cebimize indirelim. Yani şu anda en kötü üç fon diyebiliriz. Bir de bugünkü E T P'yi de yaptım. Şöyle on tane de gördüğünüz gibi bir depoma aktardım. Bunu da koyuyorum. Şunu da koydum. Bunu da koydum. Şimdi yan karakterimi çizeceğim. Onunla da oynayayım arkadaşlar. Onunla da E T P görevini yapayım. Ondan sonra tekrar karşınıza geleceğim. Bu arada alttan hala bağırmaya devam ediyorum. Ama hala gelişme yok ne yazık ki. Evet dostlar, ilk itemimizi şöyle alıyoruz sizinle beraber. Hemen ilk başta bir item alayım. Ondan sonra sizlere kuytu köşede bir göstereyim. Artı dokuz, on altı won karşılığında. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen şöyle bir kuytuya geçeyim, geliyorum. Evet, şöyle kuytu köşeye geçtik. Ee, çok bir özelliği yok. İlk başta iç itemleri en alt kademede dizeceğim. Ondan sonra ilk başta simyaları yükselteceğiz. Ondan sonrasında ise yavaştan hepsini S T R'le geçirmeye başlayacağım. Şu anda on altı won harcadık. Şöyle on beş rüzgar, H P üretimi yirmi, S P üretimi on iki, on büyü, beşe yüzde beş arkadaşlar C P absorbesi var gördüğünüz gibi. Bunu aldık. Hem büyü bize Z Ç'de işimize yarayacaktır. Hem de on beş rüzgarı var. Zaten şu anda en düşük on beş rüzgarlısı on dört won. iki won fazla vererek on büyü almış olduk. on büyü işimize her türlü yarayacaktır. iki won'dan yani göz çıkarmaz iki won diyerek. Bunu aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Kalkanımızın değişmesine şu anda gerek yok. on beş blok yirmi şeytan var. Yeterli olacaktır. Küpemiz artı sekiz, yirmi şeytanlı arkadaşlar.
on rüzgar, on beş büyü, on I P absorbe. Bu da gayet yeterli bir bilezik. Zaten eldiveni yeni almıştık hatırlarsanız. on iki tamlık beş I P absorbesi var. sekiz de metini var. Gayet güzel, uygun fiyata getirdik eldiveni de. Bunlar değişebilir. Bir K P beş kritik var. Bunda da bir K P beş kritik var. Büyük ihtimalle bunları satarız. Yerine güzellerini alırız. Onun harici şu anda e, bakalım. Simya aramaya devam edeceğiz. Memonta Mori kardeşimiz bizi arkadaşlar kurtardı artık. Yani ileride bir gün değiştiririz. Yani şu anlık bizi her türlü çok rahat bir şekilde kurtaracaktır. Bulduk. Çok şükür. Allah'a bin şükür. Kardeşimizle anlaştık. Fiyatta da indirim yaptı sağ olsun kendisi. Şöyle kurdu arkadaşlar. Evet, seksen üç won. Kusursuz. H P absorbesi var sadece. Biliyorum kırık ama alınır arkadaşlar. seksen üç won bizim işimizi baya baya üst düzey görecek. Yani bunu artı altıya bastığımız zaman bizlere yüzde on altı bir H P absorbe verecek. O bizi çok rahat kurtaracak diyerek kendimi avutarak aldım. H O diyelim. H O kanka. Birazcık yalvardım. Zırhım mırım yok kanka dedim. yüz altmış iki, yüz yetmiş iki won'la bizlere kaldı dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım şu yeşim çıkarsa eğer seksen yetmiş beş won'a falan gelmiş olur. Umarım çıkar bu da. Ee, gönül isterdi ki max H P'li almak ama çok pahalı o da. Yani şu anda tüm parayı oraya ne yazık ki ayıramam. İleride değiştiririz yani. seksen won tamam büyük bir para ama çok da büyük para değil. İleride güzel farmlar yaparsak diyerek lafı toparlayayım. Gidelim bakalım şu umarım çıkar. Çıkarsa çok rahatlayacağım. Çok güzel olacak. Gidelim. İlk başta şu yaşlı kadına hiç güvenmiyorum bu arada. Hiç inanmıyorum ama gene de bir gelmişken. Normal şans dedi. İnşallah diyelim. Devam edelim. Bu arada kardeşimiz de büyük zarar etmiş. Umarım o da e, zararından döner inşallah bu verdiğimiz seksen üç won'la. Helal hoş olsun kardeşimize. Oğlum yeşim nerede? Arkadaşlar. Allah kahretmesin, ödüm koptu. Oyun gitmiş. Ulan dedim yeşim nereye gitti ya dedim. Vallahi elim ayağım titredi ya. Durun bir soda içeyim. Ulan dedim ne yaptık lan dedim. Ne aldık dedim. Gittik dedim. Oyun gitmiş ya Allah. <laughs> Yüreğim inecek ki durun geliyorum. Evet, oyuna tekrar bağlandık. Şöyle hemen bakmak istiyorum. Tamam arkadaşlar, buradaymış, sıkıntı yok, panik yok. Şöyle geldik. Şeyi almış mıydık? Almışız. Haydi artık bir tane simyamız çıksın diyelim oyunum. Şöyle oyun seçeneklerine geldik. Sohbet sıralarını gizledik arkadaşlar. Envanterden şunu alalım. Envanteri bu şekilde kapatamıyoruz. Tamam. Bunu üçe koyalım. Sıkıntı yok. Şöyle geldik. Ee, hadi bakalım oyun. Şöyle çıkarırsa çok güzel olur.
He, baş verdi gene. Gene çıkmadın oyun. Olsun oyun. Olsun. Canın sağ olsun. Bizde şey var mıydı fasulye? Ah, yirmi beş tane fasulyemiz varmış. Şöyle ben birazcık mavidir, yeşildir onları da indirelim. Zaten envanterimizde bol bol var. Simya çarkına katıldığımız için. Hemen geliyorum. Dostlar şuradaki eşyaları şöyle hızlı indirme taktiği yok mu ya? Mesela ben her seferinde böyle gidiyorum. Arıyorum, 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 arıyorum. Hala bulamıyorum. Nerede bu? Oğlum ne kadar çok item varmış. Şurada bir tane mavi var. Onu indirelim bak. Ben mesela bu şekilde indiriyorum. Bu da çok yoruyor yani. Mesela bak aldık mesela iki tane. Gene gittik. Buradan maviyi bulacağız. Pembeyi bulacağız. Yani bunun bir kolay yolu yok mu? Şöyle buna bassak, ekle desek olmuyor. Allah Allah, değişiktir. Bilen varsa eğer ki yorumlara bekliyorum sizleri dedik. Şöyle ne almışız? Ee, dokuza yirmi yedi. Oo, artar öyle bu. Diyerek inşallah yani. Ejder ateş arınma diyelim. Seviye diyelim. Evet, gelelim arkadaşlar şimdi. sekiz I P absorbe veriyor. Diğeri dokuz, sekiz ve altı veriyordu. Ulan hepsini söyledim. altı veriyordu. Simya setiyle beraber de dokuza yükseliyordu. Bu şu an direkt sekiz veriyor. Ben hemen bir artı altı yapıp karşınıza geliyorum. Şöyle hızlısından yapalım bakalım. Evet, ilk defa artı beş yaptık. Hadi artı altı. Tek de artı altı. yüzde on altı I P absorbe arkadaşlar. Rüzgarın gücü yüzde on altı. Rüzgara karşı dayanıklılıkta yüzde on altı veriyor. İşimizi çok rahat bir şekilde görecekti ki görecektir. Gönül ister ki tabi max H P'li olsun ama e, buna da bin şükür diyelim. Şöyle taktığımız zaman evet, bakalım H P absorbe on dokuz olacak. Çok da şey yapmaya gerek yok. Evet, on dokuz, yüzde on dokuz H P absorbe. Geliyor gelmekte olan dostlar. Üzerimizde daha yüz yetmiş iki won, yüz yetmiş beş won paramız var. üç tane pet Efsun'la var. Oradan bir yirmi beş won gelecek. on, on won kainlerden gelecek. Şimdi gidelim kendimize güzel bir zırh bakalım. Ondan sonra eğer ki bulabilirsek de itemleri veyahut da güzel bir zodyak kılıcını böyle uygun fiyatlı yakalayabilirsek onları bir araştıralım. Ama bu bölümün de burada sonuna gelelim dostlar. Önümüzdeki bölüm onlara başlayalım diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu izlerken güzel vakitler, keyifli zamanlar geçirmişsinizdir. Kendimi tekrar ettiysem kusura bakmayın. Dediğim gibi videolar arasında günler oluyor, oynuyor. Ondan dolayı oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Destek amacıyla da bir beğeni, yorum ve abonelik bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.